Evet, Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. 10 soru 10 yanıt bölümünün 10. bölümünde sizlerle birlikteyiz. Sorularınız için biliyorsunuz motomania35@hotmail.com adresini kullanabilirsiniz. Evet, hemen başlayalım sorularımıza bu haftaki. Abi merhabalar, Konya'dan İsmail ben. Çelik fren hortumuyla normal hortumun ne farkı var? Sonradan çelik fren hortumu takılır mı diye sormuş İsmail Konya'dan. Şimdi abicim ne farkı var? Şimdi özellikle biliyorsun yazın freni çok fazla kullandıkça basınç artıyor ve eğer lastik işte hortumsa hortum genişlemeye başlıyor. Genişlemeye başlayınca da kaliperi yeterli basıncı sağlayamıyor ve frenlerin zayıflamaya başlıyor. Ama işte çelik fren hortumu ne yapıyor? O genleşmeyi engellediği için, çelik çünkü sonuçta, direkt siz sıvının kaliperlere direkt basmasını sağlıyor. Ondan çok daha mantıklı bir şeydir. <clears throat> Ve son dönemdeki birçok motorda kullanılmaya başladı zaten biliyorsun. Sonradan takılır mı? Takılır ama maliyetli bir şey. Bunu şey yapıyor. Yani bu işe daha çok şeye yoğunlaşmış gördüğüm kadarıyla. İstanbul'da altın elbise Adam'ın eski sponsorlarından bu kilerci motorcu araçları vardır. Onlar da çok fazla yaygın. Vallahi 700, 600, 700 lira falan civarında bir fiyatı var. Motora göre değişiyor tabii. İşte taktırması şusu busu. Nereden baksan gene sana bir 1000 liraya mal olur. Ama tavsiye ederim yani. Tabii şimdi kullandığım motoru bilmiyorum. Değecek bir motorsa yaptır diyorum sana. Peki ikinci sorumuz. Abi merhabalar. Eskişehir'den Murat ben. xj6 mı tavsiye edersin yoksa eski model cbr600rr mı? Çok ikilemde kaldım demiş. Senin görüşün benim için önemli demiş. Sağ ol kardeşim. Murat. Valla Murat, ben olsam xj6 alırım. Yeni model. Çünkü yeni yenidir yani her zaman için. Tabii onda iyi bir ekspertiz yaptırmak kaydıyla. Şimdi 600 RR, yani bundan önce konuştuk. Abi bu motorların temizini bulmak gerçekten çok zor artık ya. Yani bulsan da adam dünya para istiyor. İşte dedim ki bak çoğunda hasar kaydı var diyorum vesaire. Çok hor kullanılmış motorlar. Vallahi bilmiyorum, ben olsam yeni xj6 alırım yani. 600 RR almam açık konuşayım. Tabii şimdi ikisi farklı konseptlerde. Bir de XJ6'nın F modeli vardı herhalde, böyle hani karanajısı. Ondan bakabilirsin. Vallahi ben olsam xj6 alırım. Söyleyeyim sana. Peki üçüncü sorumuz Antalya'dan Tan kardeşimiz daha önce sormuştu. Videonun altına yazmıştı. Honda Forza hakkında bilgi verir misiniz demişti. Benim onu bir iki kez kullanma şansım oldu. Çok güzel bir motor Honda Forza. 300 cc tek silindir, 26 beygir, 25 beygir, pardon, 25 beygire yakın bir gücü üretiyor. İşte fabrikasyon Dunlop lastikleri var. İşte ABS'li ve ABS'siz olmak üzere iki tane kombine ABS yapmışlar.
Adı modeli var. Tabii fiyat da fark ediyor tabii. Torku çok yüksek geldi bana makinenin. Torku gayet iyi. Yokuşlarda falan hiç bayılma falan yok yani. Torku çok iyi. Bagajı işte iki tane kask alabiliyor. Böyle aşağı yukarı arkadaşın söylediğine göre 200-220 liraya yakın bir şey yakıyor diyor. Daha az yaktığını iddia eden de var. Bilmiyorum, arkadaş motoru belki öyledir. Şimdi 140-150 kilometre çok rahatlıkla çıkabiliyorsun Tan kardeşim o şeyle, motorla. Bir tek benim biraz şey yapmıştı. Biraz sele alçakta olduğu için biraz bacaklarım böyle ilk böyle ağrıyor yani ilk başta. Hani böyle oturuş pozisyonunda ama sonra alışıyorsun tabii o şeylere. Ama bence 10 numara masrafsız, yani uzun yıllar binebileceğim bir motor. Bir de Honda biliyorsun hani yedek parça olarak filan da vesaire çok tuzlu değil diğer motorlara göre. Vallahi ben şiddetle tavsiye ederim. Bana şey çok güzel geldi. Dengesi, yol tutuşu, böyle viraj kabiliyeti. Benim çok hoşuma gitti motor. İkinci elleri de gene yanlış bilmiyorsan gene 15-16'dan aşağı bulamazsın yani düzgün bir makine. Ama ben tavsiye ederim yani, güzel motor, çok güzel motor. Peki dördüncü sorumuz Erhan Bursa'dan yazmış. Abi ben kışın yatan motorun lastiklerinin zarar görmemesi için ne yapmalıyız diye soracaktım demiş. Şimdi onun için ne yapacaksın Erhan? Hatta ben birkaç da not da aldım onunla ilgili. Şimdi lastiklerin havasını biraz fazla bas. Yani çok böyle ilik olmasın lastikler. 1-2 PSI falan. Hatta bazı arkadaşlar şey diyor. Nitrojen falan basın falan diyor da ben o konuda aynı düşünmüyorum arkadaşlarla. Çünkü nitrojen arkadaşlar tabi arabada belki bir nebze tolere ediyor da şimdi lastiklerin geç ısınmasını neden oluyor. Motosiklette bu bizim çok istediğimiz, arzuladığımız bir şey değil biliyorsun. Çünkü bizde hemen lastik ısınması lazım. Ben nitrojen basılmasını pek tavsiye etmiyorum yani. İşte lastikleri kışın böyle pudra, sıvı Arap sabunu ya da vazelinle böyle bir kat yapabilirsin. O besliyor çünkü o şey. Çok zarar tabii, sonra binerken yıka bunları yani. Özellikle Arap sabunu falan çok yedirme, kayarsın. Betonla temasını kesmen lazım lastiğin. İşte ne yapacaksın? Bir muşamba serebilirsin. Tahta bir parça koyabilirsin. İşte ben şey yapıyorum. Bütün motorlarımda o vardır yani. İşte halıcılara git, böyle yeşil çim halı. Bu halı sahanın halısı var ya. Onlardan al bir tane. 2 metresine 30 liraya falan satıyorlar zaten. Daha da ucuzunu bulursun. Onlardan seriyorum ben genelde. O gayet kullanışlı. Tabii bir de petrol türevi şu bu falan kesinlikle lastiğe sürme yani. Öyle bir maddeden uzak dur. Bir de motosikleti böyle 3-4 günde bir böyle bir ileri geri oynat. Böyle lastik düzleşmesi olmasın diye. İşte bir 50-60 santim ileri git, sonra geri gel falan vesaire. Yani o şeyleri yapman lazım. Bir de belli aralıklarla işte bir 10 günde falan bir böyle bir lastik ısınıncaya kadar şöyle bir dolaş yani. Onun haricinde bir şey olmaz yani lastiklere. Beşinci soru abi merhaba. İstanbul'dan Sezai ben. Eldivenlerim yağışta çok su alıyor. Kaliteli eldiven alacak durumda da değilim. Var mı pratik bir yöntemi?
Sezai'cim hemen gidiyorsun marketlerden bulaşık eldiven alıyorsun. Tamam mı? Tek pratik yöntem o. Bulaşık eldiven al, baktın yağmur başladığı zaman o yanına taşı tak abicim. Hiçbir şey olmaz. Eldiven üstüne geçer ki kullanımda hiç engel olmuyor. Ben çok kullandım yani o şekilde. Bir de ben mesela şeyde kullanıyorum. Eğer hava çok soğuksa filan, yani gözden çıkardığında bir eldiven falan varsa işte şey yapıyorum. Ameliyat eldivenleri satıyorlar. Böyle milyoncularda 10 tanesi 1 liraya falan satıyor. İlk önce onları giyiyorum. Üstüne eldiveni giyiyorum. Gerçekten soğuktan bayağı bir koruyor. Hem ellerin de ıslanmıyor böylece. Bu şekilde yapabilirsin yani. Basit bir yöntem. Hem de ucuz. Altıncı soru. Abi merhabalar. İzmir'den Barış ben. R25 aldım yeni. Hayırlısı olsun. Lastikleri değiştireceğim. Sence Pirelli Diablo Rosso mu yoksa Michelin Pilot serisinden mi alayım? Valla ben olsam Pirelli Diablo Rosso alırım. Çünkü Pirelli Diablo Rosso ben tek geçerim yani lastik olarak. Yani inanılmaz yumuşak hamurlu bir lastik ki R25 kullanıyorum diyorsun. Yola seni böyle zımba gibi böyle yapıştıracaktır. Tamam Michelin de kötü bir lastik değil. Ama ne bileyim yani şimdi kıyaslarsam R25'in yol tutuşu falan daha güzel. Michelin bazen biraz kayabiliyor çünkü. Ama şöyle bir Michelin'in şöyle bir artısı var Pirelli'ye göre. Şimdi Pirelli çabuk biten bir lastik. Tamam o seni yolda falan tutuyor ama böyle 10.000 kilometre falan deyince hop böyle şey oluyor yani. Böyle eski performansı kalmıyor ama Michelin Pilot'u daha uzun vadeli kullanabilirsin. Bütçeyle alakalı ama yol tutuşlu olarak diyorsan Pirelli Diablo Rosso'yu üstüne lastik yok bence yani. Peki 7. soru Bursa'dan Gürcan ben. Abi Honda CBR 250 sahibiyim. Arka lastiği büyütmek istiyorum. Sizce doğru mu demiş. Valla hadi bir tane hani 140'lı 150 yaparsın da çok fazla büyütme. Çünkü yani şöyle bir şey var. Lastiği çok fazla büyütmek yolun çok iyi tuttuğu anlamına gelmiyor. Yani o alakasız bir şey söyleyeyim sana. Çünkü sonuçta viraja yattığın zaman lastiğin yeri tutma bir mesafesi var. Değişmiyor yani o mesafe. Ben her zaman o tarz şeylerde fabrikasyon verilerini kullanmasını tercih ederim. Mesela 140 ise 140 kullan yani. Yani hiç o şeye girme. Çünkü neden? Yakıtın artacak, motorun performansı düşecek. İşte şanzımana daha çok işte yük binecek, kranka falan vesaire. Bence hele CBR 250 hiç gerek yok yani. Orijinal lastik ölçüsünü al geç bence. Hiç uğraşma. Hani çok yüksek CC motorun olur hadi denersin de. Yani sonuçta CBR 250 yani bu. Peki 8. sorumuz. Abi merhabalar. Eskişehir'den Metin ben. RX3 Evo hakkında bayağı kötü yorumlar yapmışsın. Bu kadar kötü bir motor mu demiş. Ya abicim bak şimdi biz onu ben anlattım. Bak son bir kez anlatacağım bunu. Bir daha mahsus koydum zaten bu soruyu. Bir daha da anlatmayacağım yani bu RX ile ilgili şey mi. Artık kapatacağım yani bu konuyu ben. Bak ben dedim aldım dedim yani deneyimledim. Hatta şu an komşumda dedim. Hatta şu an komşumda stop etme sorunu yüzünden beyni aldı işte servis yazılıma vereceğiz dedi. 4 haftadır bekliyor. Tamam mı? Şimdi bak ben söyledim 2015 modellerde enteresan sorunlar yaşadık. Belki de bilmiyorum işte hemen böyle itirazlar geliyor. Şeyler, can sıkıcı böyle şeyler oluyor. Yani şimdi Şöyle bir şey var. Bu RX Evo'cuların biraz şeyi çok fazla, böyle nasıl söyleyeyim, böyle hemen falan vesaire şeylere giriyorlar. Yani sanki biz ilk defa motor kullanıyoruz. Hiç hayatımızda motor kullanmamışız havasına sokuyorlar ki bence RX3 Evo kullanan arkadaşların çoğunun ya ilk motoru ya da ikinci motoru yani. Anlatabildim mi? Yani bizim elimizden gelen geçen motorun haddi hesabı olmadı. Yıllardır bu işle uğraşıyoruz yani. Şimdi ben bir kez en başta şuradan gollüyor zaten. Çin malı abi yani. En başta Çin malı. Bir de fiyatı çok yükselmiş. Yani 14.000 lira çıkmış şu an fiyatı. Yani ben size söylüyorum yani 14.000 lira Çin malı motora ne bileyim ben şu an motorda böyle anladım şu noktaya geldikten sonra hani fikir olarak, deneyim olarak ben gidip de ona o parayı vermem. Hadi şey olur, 7 lira olur, 7,5 lira olur, 8 lira da olsun ya. Yani o zaman dersin kardeşim tamam Enduro işte 250 Enduro hevesim var, 7 liraya aldım zaten. Kullandım, ufak tefek sorunlar da yaşadım, sattım geçtim falan dersin ama yani ucuz da değil abi. İlk lansman fiyatı 9500 liraydı o motorun. 9500 liraya sattılar. Şimdi 2 sene önce 2015 modeli milleti tabii şimdi bir de Mondial hep şöyle yakalıyor insanlar. Arkadaşlar 48 aya kadar vade yapıyorlar ya. 48 ay 200-200 lira taksit alıyor millet. Tabii nakit parası olmayan arkadaşı çok güzel yakalıyorlar. Alan arkadaşların çoğu bak forumlara girin. Her yerine böyle bir sis farı takıyorlar. Böyle Allah artık yani. Ne bileyim her bir BMW logosu söküyorlar. BMW, BMW, BMW. Ya BMW ile ne alakası var motorun abi? Allah yapmayın Allah aşkına ya. Yani hadi neyse onu da yaptınız diyelim. Yani bizim aldığımız motorda baktık abi, ben sökülürken gördüm ettim. Yani parça kalitesi yok gerçekten alette ya. Yani biz bunu anlatamıyoruz yani. Yani şimdi sen 14.000 lira gidip Çin malı motoru ne bileyim Inazuma'lar gibi varken VR125'ler söyledik kaç kez varken sen tercihini orada yapıyorsan bence yanlış yapıyorsun. Yani cazibesi yok yani şu anda bence yani. Ben bilmiyorum yani 14.000 liraya bu kadar bu motora nasıl para veriliyor ben anlamıyorum ya. Yani ben olsam vermem yani o parayı. Ben zaten söyledim ikinci el aldım. Aldık sattık zaten biz yani. Gene alırım satarım. Bana getirsin gene uygun fiyat versin ben söylerim. Ama ben binmek için ben böyle bir motor tavsiye etmem, açık konuşayım yani. Hep söyledik ki ben deneyimlemediğim motor hakkında yorum yapmıyorum. Ki bak insaniyete de söylüyorum. Bazı arkadaşlarımız diyorlar 2016 modelde bu sorunların çoğunu çözdü diyor. Ben deneyimlemedim, kullanmadım abi ki ben o sorunu yaşadıktan sonra bir daha kullanmadım. Bir de antiparantez o motorun belki de talihsizliği şuradan kaynaklandı gerçekten. Ona bak birkaç geçen arkadaş da söyledi. Abi Mondial ya. Yani Mondial'in servisleri rezalet bence. Anlatabildim mi? Yani onlar ya şimdi adam servis mesela usta sürekli ustalar gidiyor geliyor değişiyor böyle. Adam gelmiş adam da Mondial'i bilmiyor. Normalde servisçilik nasıl olur? Servisçilik ana böyle yani oradaki usta başlarını alır. İstanbul'da çağırırlar. Orada bak gösterirler motorun ilgili arızalarını tanıtırlar. Böyle bir seminerler yaparlar bir hafta 10 gün, tamam mı? Sonra adamlar anlarlar bak hani arızalardan bahsederler. İşte şu bu işte üniteler, CDI ünitesi falan vesaire. Bayağı insanın not alır, sınav gibi olur yani onlar.
Sonra gelir orada adam motora hakimdir artık, tamirini yapar. Ya adam bizde ilk defa görüyor motoru. Ondan bir gün belki de yani keyfe kadar statör değiştiriyor, konjektör değiştiriyor, beyin değiştiriyor. Bilmiyor adam motoru, bilmiyor. Ve fabrikaya artık bir de biz şeyden sıkıldık o motorda. Hani şimdi bir sürü şey, bak egzoz değişti, beyin değişti, ekran değişti, statör değişti, konjektör değişti. Yani değişme yeri kalmadı neredeyse motorun. Bu değişimle yaparken böyle küt diye değişmiyor arkadaşlar. Biz onu alıyorsun, ondan sonra servise götürüyorsun, bırak diyor motoru diyor. Parça isteyeceğiz diyor fabrikadan. Fabrikadan yazışmalar oluyor filan, şu oluyor, bu oluyor. Yani onlara yapılasıya kadar anamız ağladı yani. Anlatabildim mi? Yani motoru binmekten çok serviste kaldı motoru. Şimdi bu da ister istemez hani olan motorun empatisini düşürüyor. Yani şeyini düşürüyor. Sempatini düşürüyor yani motora karşı. Belki halletmişlerdir ama ben yani Mondial'in, ben Kuralkan için aynı şeyi düşünüyorum. Mondial için aynı şeyi düşünüyorum. Yani bunlar getiriyorlar, yeterli servis ağı falan oluşturamamışlar yani. Hadi büyük şehirde yaşıyorsunuz, bir nebze halloluyor işiniz de diğer şeylere yaşayan insanlar çok ciddi sorunlar yaşıyorlar. Yani ben sadece motosiklete böyle hissiyat olarak yaklaşmıyorum abi. Şimdi mesela bak, motor vlogların çoğunu izliyorsunuz. Adamların daha çoğu ikinci motoru, birinci motoru da ilk motovlogluk yapıyor, şeylik yapıyor. Yani abi ben anlamadım, sen neye göre yapıyorsun yani bunu? Yani bu sadece bir motosiklete binip o hissiyatı vermek, yani o şeyi yapmak, yani bir de bunun mutfak kısmı var. Yani teknik kısım var. Yani benim için önemli o yani. Ama onları hiç girmeden sadece bindiğinde güzel tam gösterişli motor. RX3 Evo'ya kalkıp tipsiz motor diyecek adam da anlamıyordur motordan. Yani motorun şekli çok güzel. Niye? Çünkü çalıntı. BMW GS 650'nin aynısını yapmaya çalışmış adamlar. Çantalar, mantalar, şunlar bunlar. Daha önce konuştuk yani bunları. Ama motorda bence malzeme kalitesi yok. Ben o hani 2016 o sorunlar çözülse dahi ben motorda çok iyi bir malzeme kalitesi yapıldığını düşünmüyorum. Zaten kimler alıyor motoru? Ya işte 2006 V-Strom, 2005 model, 2004 model V-Strom'a 17-18 bin lira verir miyim? Manyak mıyım? Giderim onu alırım. 100 bin kilometre yapmış onlar falan filan diyen arkadaşlarımız alıyor. İşte ya nakit parası olmayan arkadaşlar çok uzun vadelerle alıyorlar. Ya da işte bir enduro merakı var adamda. Adam oradan yakalamıştı Çinli. Başka da yok, alternatifi yok, lanet olsun. Gerçekten de yok yani alternatifi. Ondan sonra oradan gitmiş almış hevesle, ne yapsın adı insanlar. Ama yani şunu söyleyeyim, yani birazcık motordan anlıyorsanız yani o motorda yok. Sonra nasıl muhabbetler başlıyor? Hep böyle bir kaos yani. Parasına göre güzel motor. O paraya bilmem ne var mı? O para bilmem ne var mı? İyi de abi yani bilmiyorum, tamam yok ama yani ben de tercihimi gerçekten 14 bin lira şu an para verip oradan yana kullanmam yani. Enduro'ya binecek. Binmem abi Enduro'ya, başka bir motora binerim yani. Benim aklımın, benim şeylerim bu yani, görüşlerim bu. Ben gösterişli ama çok kaliteli malzemeyle üretilen bir motor olduğunu düşünmüyorum. Yani son sözüm bu benim yani.
Peki geçtik. Salih'ten Eren ben. Abi merhabalar. Bajaj Pulsar 200 NS almayı planlıyorum. Fiyat performansı ne dersin? Yani buna çok soruldu zaten Eren ama. Bak şimdi mesela Bajaj Pulsar da geldi. O da aynı sorun mesela. Yani tamam motor güzel yani. Ben motora kötü demiyorum yani. Ama işte servisleri abi bunların çok iyi değil. Yani bunlar getiriyorlar, getiriyorlar, getiriyorlar ama servis ağını yaygınlaştıramıyorlar. Ama Pulsar 200 NS'te dediğim gibi ilk başta bir stop etme sorunları yaşandı. Onları çözdüler. Yani ben şu an onu duymuyorum. Bir ara Altın Elbiseli Adam hatırlarsan jant kırıyor falan filan diye mahkemelik oldu Kural Kanalına. Birkaç tane YouTube'da videosunu gösterdi filan. Sonradan işte onlar mahkemelik oldu. Şu an hiçbir yorumu yapmıyor. Öyle duyumlar aldık ama ben etrafımda hiç öyle bir jant kıran bir NS görmedim. Onu da söyleyeyim yani sana. Hiç yani duymadım yani. Yani ki yurt dışında olan bir olaydır bilmiyorum yani. Şöyle bir olay görmedim ben. Araştırmadım da gerçi belki vardır ama bilmiyorum. Yani ben etrafımda görüyorum. Bayağı da kullanan insan var etrafımda. Ama onun haricinde yani ben gerçekten fiyat performans açısından alınabilecek bir motor olduğunu düşünüyorum. Çünkü neden? Çok sorun yaşamadı insanlar. Yani ben gözümden gördüm yani bunu. Öyle çok sorunlu bir motor değil. Yedek parçası çok pahalı değil. Ben yani fiyat performansı alınır diyorum ama işte ya tabii bütçeye bağlı o paralara başka yani Japon şeyler yani ilk başta hani Japon'da kullanabilirsin yani. Ama alınmayacak bir motor değil. Alınır yani bence. 10. soru abi merhaba, İzmir Karşıyaka'dan Can ben. Son dönemde ölümcül kazaların hepsi süper sport makineye binenlerin başına geliyor. Vallahi soğudum makineden, çapıra geçsem diyorum, sen ne dersin? Vallahi abicim zaten o yıllardır özellikle bak YouTube'u aç. YouTube'da bu ölümcül kazaların videolarını videosu çekilen bir şekilde ama kendi çekmiş ama başkası çoğu gerçekten süper sport. Yani özellikle bak dikkat edip 600 cc üstü makineler. Biz bunu daha önce gene çok konuştuk. Yani deneyimle alakalı değil abi bak şimdi. Yani 10 sene motorla kullansan. Mesela bak İngiltere'de şöyle bir olay var. İngiltere'de diyor ki adam 10 sene sen motor kullanıyorsun değil mi? Evet. 10 seneden sonra diyor sana sigortayı fazla çıkartıyor. Sen nasıl olur diyorsun. Adam daha deneyim kazanmış. Adam diyor ki hayır. Sen 10 senede kullanıyorsun artık sende inanılmaz bir özgüven patlaması oluyor diyor. Sen böyle inanılmaz riskler alabiliyorsun. O sebepten sen daha riskli müşterisin bizim için diyor. Ve onu daha fazla sigorta yapıyorlar. Yani o motorlarda binen arkadaşlarımız işte yani artık deneyim kazanmış tabii. Tek teker yapıyor, şu yapıyor, bu yapıyor filan. İşte ama risk yani olasılık hep böyle yüksek olduğu için çünkü sürekli bir tehlike anındasın. Yani çapırcı adam gibi rırr böyle gitmiyorsun. Ya da böyle skuter'daki gibi böyle rahat gibi sürekli bir atraksiyonsun. Aralardan geçiyor, teker yapıyor, viraja giriyor, çıkıyor filan vesaire. Tabii ki mantıklı ama tabii şimdi süper sporttan da chopper'a yani geçmek de bilmiyorum. Yani aslında motosikletlerin hepsinde tehlike var. Fark etmez yani. Chopper'a da bir insan, scooter'a da bir insan tehlike hep var ama tabii olasılık yüksek. Vallahi bilmiyorum, bir dene yani. Yani chopper, yani süper sporttan chopper ilk başta ne bileyim rahat gelir filan vesaire. Sonra bilmiyorum dene, olmadı tekrar dönersin. Ama bu süper sporcu arkadaşlar biraz sesleniyoruz. Lütfen gözünüzü seveyim. Ya gidin şunları piste yapın ya. Artık böyle lütfen canınızın kıymetini bilin diyorum.
Evet, bu haftalık bu kadardı. Sorularınız için biliyorsunuz motomania35@hotmail.com adresini kullanabilirsiniz. Görüşmek üzere, iyi haftalar.